Çiğ köfte, esmer, bulgur et, soğan, salça, maydanoz ve çeşitli baharatların yoğrulmasıyla elde edilen, adından da anlaşıldığı gibi pişirilmeden hazırlanan bir yiyecektir. Ortaya çıktığı yer Şanlıurfa'dır. Fakat Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Maraş, Elazığ ve Mardin gibi birçok Doğu ve Güneydoğu ilimizde de yöresel lezzetler arasında baş sırayı almıştır. Çiğ köftenin ortaya çıkışı ise Hz. İbrahim Peygamber dönemine dayanmaktadır. Rivayete göre Nemrut, Hz. İbrahim yakmak için çok büyük bir ateş yaktırır. Bu ateş o kadar büyüktür ki Hz. İbrahim bu ateşten kurtulsa da bu ateşin büyüklüğü ve dehşeti yöre halkını derinden etkiler ve o günden sonra hiç kimse ateşe yakmaya cesaret edemez. İşte herkesin ateşten yakmaktan korktuğu bu dönemde insanlar her şeyi çiğ yer. Lakin eti çiğ yemek mümkün değildir. Bunun üzerine insanlar eti biber gibi baharatlarla yoğurmaya başlarlar. Etin baharatlarla yoğrulması onun ağırlığını alıp eti yumuşatmaktadır. İlk başlarda sadece et ve biber karışımı olan bu yiyeceğe zamanla bulgur, yeşillikler ve diğer baharatlar etkilenir ve çiğ köfte meydana gelmiş olur. Çiğ köfte bu amaçla üretilmiş özel tepsilerde yoğrulur. Çiğ köftenin ham maddesi bulgurdur. İlk olarak bulgur ve baharatlar iyice birbirine geçene kadar yoğrulur. Ardından ince ince doğranılmış yeşillikler ilave edilir. Daha sonra karışıma çok küçük şekilde doğranmış sinirsiz et eklenir ve uzun uzun yoğrulur. Çiğ köfte yoğurma işi çok zahmetli olduğu ve bilek gücü gerektirdiği için genellikle çiğ köfte erkekler tarafından yapılır. Tabi günümüzde çiğ köfteyi fabrikalarda üretip satan birçok çiğ köfte imalatçısı da vardır. Bu fabrikalarda çiğ köfte el değmeden modern makinelerle üretilmektedir. Ayrıca Sağlık Bakanlığı et ile yapılan çiğ köftenin satışını yasaklamıştır. Çiğ köfte genellikle avuç içinde sıkılıp ince, uzun bir şekil verilerek marul ile birlikte servis edilir. Fakat bazı bölgelerde lavaşa sarılarak da servis edildiği görülür. Şalgam ya da ayran ile birlikte tüketilir.